Değerli arkadaşlarım, anayasa tartışmaları da biliyorsunuz devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dil konusundaki önerisi şudur. Eğitim dili Türkçedir. Ana dili Türkçe olmayan öğrenciler zorunlu Türkçe eğitiminin yanı sıra kendi dillerini öğrenme ve kullanma hakkına sahiptir. Devlet bu hakkın etkili biçimde kullanılması için gerekli tedbirleri alır. Nokta. Masanın bir yanında başbakanın yakın dönem çıkarları, diğer tarafta ise terör ve silahın rehin tuttuğu bir siyaset anlayışının nihai hedefine yürümek için kazanabileceği bir iki adım. Masada bunlar çarpışıyor. Masada bu ülkede yaşayan her inançtan, her kökenden hepimizin eşit hak ve hukuku paylaşan eşit cumhuriyet yurttaşı olması yönünde olması gereken talepler olmalı. Sen bunları ayır, parçala. Şu gruptakilerin hakkı, bu inançtakilerin hakkı, ortada bizi tarif eden bir kimlik var. Bu kimlik üzerinden sen ayrıştırırsan, ondan sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'ni hedef tahtasına koyup ateş edersen onların hepsi boşa gider. Hiç merak etmeyin. Önce başkanlık sistemiyle biliyorsunuz masayı devirmeye çalıştı. Daha sonra vatandaşlık ve dil konusunda kah iki tam karşıt partiyi, BDP ile MHP'yi dünkü olduğu gibi karşı karşıya getirerek, ya kendi önerisini saklayarak, ama kendi önerisi şu: yakın dönem nasıl geçilir? Yakın dönem siyasi çıkarlarım ne olmalı ki ben hangi kelimeyi, tümceyi kullanabileyim? Bütün bunun üzerine kurulmuş bir mantık. Çağdaş, özgürlükçü, her türlü vesayetten arınmış, hukukun, yargının gerçekten bağımsız olduğu, kuvvetler ayrılığı ilkesinin parlamenter demokratik rejimde güçlendirildiği bir anayasa yapma arayışı yok AKP'nin. Bir samimiyetsizlik de burada, tıpkı demokratikleşme paketi gibi.